Kış mevsiminin gelmesiyle birlikte artık kombilerde açılmaya başladı. Hem ısınmak hem de düşük fatura ödemek de yine vatandaşların elinde. Ev ve işyerlerine doğalgaz tesisatları döşeyen makine mühendisi Ünsal Demir, vatandaşlara düşük doğalgaz kullanımı ile ilgili bilgiler verdi. Vatandaşlarım ev dekorasyonunu bozmaması için peteklerini koltukların arkasına sakladığını belirten Ünsal Demir, bu uygulamanın doğalgaz faturalarını artıracağını söyledi.
E, düzenli olarak aslında petekle ve kombiyi her yeri yaptırmaları gerekiyor. Tabii şimdi e, herkes bunu durumu müsaade, müsait olmayanlar var. Ama iki yılda bir en az yaptırması lazım. E, örnek veriyorum şimdi petek temizliği dediğimiz yerde şimdi petek günü millet hani e, çok temiz şey yapmam gerektiğini falan söylüyorlar ama şimdi petek temizliği denince şimdi millet ilaçlı yapıyor. İlaçlı yaptırmak da peteklere zarar veriyor. Yani daha çok basınç su gönderiyor. Onun için e, biz milli, halkımıza ilaçlı petek temizliği yaptırmamalarını söylüyoruz. Yani peteklere zarar verdiği için. Kombi de aynı şekilde keza e, zaten yetkili servislere yaptırılmasını öneriyoruz. Çünkü telefonla arıyorlar işte biz böyle böyle yapıyoruz falan filan. Bunları hiçbir şekilde itibar etmelerini, etmemelerini söylüyoruz biz. E, onun dışında mesela şimdi e, doğalgaz faturasıdır, millet diyor çok yük geliyor vesaire falan filan. Bunun için de tabii zam geliyor doğalgaza, evet, ama e, bizim halkımız şunu yapıyor işte doğalgaza zam geldi diye kombiye örnek veriyorum açıp kapa aç kapa aç kapa yapıyor. Bu sefer sistem kendini soğutuyor otomatikman olarak, e, hem kendini ısıtıyor hem şeyi ısıtıyor. Bundan dolayı da daha fazla fatura yakıyor. Yani kombi düşük seviyede sürekli çalıştığı zaman zaten kendini koruma moduna alıyor. Bundan e, dolayı da e, zaten e, az yakıt yakıyor, tasarruf sağlıyor. Ha, bunun için ne yapmak gerekiyor? Peteklerin önüne herhangi bir şey koymamamız gerekiyor. Çünkü e, petek içeriye vermesi gereken ısıyı bizim e, halkımız şöyle yapıyor. Üzerine bir şey koyuyor kurutmak için vesaire veyahut da önüne perdeyi koyuyor, işte eşyasını koyuyor falan. Bu da içeriye e, ısı kaybına neden oluyor. E, önüne örnek veriyorum giysi, ne bileyim önüne koltuk vesaire, hani bunlar şimdi e, dekor görünümüne önem verdikleri için peteği bir şekilde kapatmak istiyorlar. Ama petek kapatılması durumunda içeriye ısıyı veremiyor. Bundan dolayı da sürekli kombi çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Ondan sonra benim evime fazla fatura geldi diye söyleniyor. Aslında bunlar da firmaların veyahut da bizim e, bir şeyimiz yok. Biz müşterilerimize söylüyoruz ama bizi dinleyen yok.
Şu an açmıyorum. E, havalar da iyi gidiyor. Biraz da e, bizden yana sanki şans.